Depremzedelerin barınma ihtiyacını çözebilmek için Baykar grubu seferber olmuştu. Depremin merkez üssü Kahramanmaraş'ta bir konteyner kent kuruldu ve 144'ü ailelere teslim edildi. Depremzedelerin geçici yuvası oldu. Hedefse 2000 kişi.
Deprem bölgesinde bir konteyner kent daha ailelerin geçici yuvası oldu.
Allah razı olsun yani verenler de edenler de. Sağ ol.
Kahramanmaraş'ın 12 Şubat ilçesinde Baykar'ın kurduğu konteyner kentte yaşam başladı.
144 konteynerde 144 aile yaşamaya başladı. Konteyner sayısı 500'ü aşacak. Gün be gün yapımları devam ediyor ve 500'ü aştığında da yaklaşık 2000 kişi burada bu konteyner kentte barınabiliyor olacak.
Çok güzel. Birazcık oyuna hasret kaldık. Burayı görünce çok sevindim.
Bu konteyner kentteki tüm konteynerler yaşam konteyneri. Bunun manası kendi içerisinde her konteynerin bir evye alanı, mutfak alanı ve hemen burada da bir banyo alanının bulunması.
Çadırda kaldık.
Buraya yerleştiniz.
Evet. Allah razı olsun yapanlardan.
Baykar Konteyner kentteki konteynerlerin hepsi iki odalı. Şu anda oturma odasının içerisindeyiz. Burada bir adet koltuk, üzerinde halılar, hemen yanındaki sandalyelerin üzerinde ise bir hijyen kitini görüyoruz. Bu odada yine masa var, bir yemek yenilmesi kullanılması için ve diğer oda ise yatak odası. Şimdi o odaya doğru ilerliyoruz. Burada ise bir ranza, bir giyinme dolabı var ve yine depremzedelerin kullanması için havlular, battaniyeler, yorganlar, yastıklar gibi pek çok malzemeler de buraya bırakılmış.
Bir eve gerek olacak her şey var. Isıtıcılar, halılar, mutfak eşyalarının mesela bardaklardan tut kaşıklara kadar her şey var.
Çadırda soba yakılmadan durulmuyordu burada mesela. Soba yakılmadan yatılabiliyor. Isıtıcı var.
Konteyner kentte çocuklar için bir şişme oyun alanı kuruldu. Çocuklar bu alanda bütün gün oynuyor, enerjilerini atıyor. Yaşadıkları travmayı bir nebze olsun unutmaya çalışıyorlar.
Bir maceradan çıktım.
<laughs> Çok mu beğendin?
Evet.
Beğendin yani, hoşuna gitti.
Evet. Hem de nasıl?